Yemin ediyorum rüyamda Dursun Özbek'le biz bir şeyler yapıyorduk ya. Bak yemin ediyorum. Hatırladım şu bak, yemin ediyorum.
Hocam Karaköy tatlısı mı yiyorsun?
Hayır hayır hayır. Dursun Özbek'le ben böyle kömürlük vardır eski evlerin altında, bilir misiniz? Böyle hayır, Dursun Özbek'le sanki oyun.
Oraya mı girdiniz?
Aa!
Top mu kaçtı oraya?
Hayır hayır, oyun oynuyorsak kutu kutu pense bilmem ne.
Samanlık samanlık.
Böyle bir şey hatırlıyorum.
Hocam.
Arkadaşlar, hoca son on beş dakika delirdi. Allah rahmet eylesin.
Psikiyatri, psikiyatri.
Herhalde bilmiyorum, inşallah ömrü uzun olsun ama delirdi. Şu an yani
Psikiyatri.
Ya hayır, delirme değilim.
mefta. Şu an delirdi.
Bakın sevgili bir dakika.
Kutu kutu pense oynadım diyor. Samanlığa girdim diyor.
Hayır, samanlık değil.
Samanlıkta kaldıramadım samanı da.
Hayır.
Of.
Ya tamamlasana Ertem yuh.
Zühtü.
Bravo hocam. Tukutu pense elmayı yerse arkadaşım dursun.
Dün gece. Kral. Yok be oğlum ya. Ahmet arkasını dön. Ama bu nasıl oldu?
Vallahi çok ayıp ediyorsunuz biliyor musunuz?
Bir anlatayım da.
Hocam. Ya koca Galatasaray Kulübü'nün başkanına ya neler söylüyorsunuz?
E sen penguen dedin.